Arkadaşlar merhaba. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir saat on dokuz civarı. Bugün hafta sonu olması sebebiyle e, biraz da kanalı boş bırak-, bırakmamak adına e, kriptolara yönelik bir analiz videosu yapmaya çalışacağım sizlere. E, ilk e, başlangıcımız e, Bitcoin ile ilgili e, malum lokomotif bir e, enstrüman ve bunun e, gittiği yönde birçok e, sağlam altcoin'de bizim için önemli e, belirtiler bırakabiliyor, önemli sinyaller üretebiliyor. O yüzden e, ilk Bitcoin'den bir başlangıç yapacak olursak yaklaşık yirmi iki Kasım tarihinde e, Twitter tarafında bir e, uyarıda bulunmuştum sizler için. O günlere göz atanlar bu günü hatırlayacaktır. E, burada Twitter'da da e, yine dediğim gibi yirmi iki Kasım tarihinde öğleden sonra, yani gece yirmi iki kırk beş gibi bu tweet'i ben atmıştım. Burada da e, bir uyarıda bulunmuştum. E, altmış bin seviyesinin kırılımıyla birlikte hedefimde elli iki bin dolar seviyesinin olduğunu ve elli iki bin dolar seviyesine doğru e, Bitcoin'deki bir geri, geri çekilmenin beni şaşırtmayacağını burada sizlere ben belirtmiştim. Şimdi burada bizim için önemli bir e, destek dirençlerin olduğunu görebiliyoruz ve bunun yanında da yine aynı şekilde oluşmuş bir e, kanal trendi vardı. Ne kadar bir e, kanal içerisinde fiyat ihlalleri bir süreliğine gerçekleşse de bu fiyat yeniden bir toparlanma gösterdi ve bu fake oluşumu tekrar toparlayıp kanal içerisindeki bölgeye gönderdi ve şu destek çizgimiz, e, belirtmiş olduğum destek çizgisinin, e, direnç çizgisinin teyidi ile birlikte fiyatlanma alt bölgeye doğru elli iki seviyesini test etmiş oldu gün içerisinde. Burada önemli bir yararlandığımız bölgemiz de vardı bizim için. Özellikle buradaki kesişim bölgesindeki direnç fan çizgilerinin e, burada bir direnç olarak e, çalışması ve aynı zamanda yine bu seviyelerde de bir psikolojik e, rakamın altında kalması ve diğer yan faktörlerle birlikte e, ekstra bu analizimizi güçlendiren e, sinyaller olmuştu bizler için. Şimdi fiyat bu bölgeye girdikten sonra benim ortalama uyarımı yaptığım yirmi iki Kasım e, şuradaki mumlardı, evet. Şuradaki mumda e, uyarımı yapmıştım ve buradaki mum oluşumu zaten e, bu konu hakkında biraz e, detaylı bilgisi olan arkadaşlar için bir e, tepede oluşan kuvvetli bir satış mumunun olduğunu bileceklerdir. E, bu da yine dediğim gibi e, bizim için birden fazla bir sinyal, çoklu sinyal ile birlikte analizleri, e, işlem açma e, stratejimize uygun bir e, işlemdi ve bu durumda da yanılmadık.
Daha sonradan kısmi bir e, gönderme oldu elli beş bin seviyelerine doğru ve bu elli beş binlerde e, yine bir e, hacimsiz zayıf bir toparlanma gösterdikten sonra bölgenin üçüncü testi diyebileceğimiz, özür diliyorum, ikinci testi diyebileceğimiz testinden sonra <clears throat> ve aynı zamanda da kanalın e, üst bandındaki dirençten aldığı satıcı kitlesiyle birlikte üç mumda bu bölgeyi elli iki bin seviyesine doğru gönderdi ve e, belirlediğimiz e, elli iki seviyesini, özür diliyorum, e, elli üç beş yüz altmış seviyesini bizlere gösterdi. Şimdi burada <clears throat> şu son oluşumları bir değerlendirmeye alacak olursak burada hala satıcı trendinin e, güçlü olduğunu söz edebiliriz burada. Ee, önemli bir alıcı kitlesinin gelmediğini görebiliyoruz. Ee, alışa yönelik e, önemli bir e, sinyalin üretildiğini de burada şu an için söyleyemeyiz. E, zira buradaki e, yükselişler hala bir e, geri çekilme kısmı bir kar realizesi babında değerlendirilebilir. Burada da yine ortalama şu e, gündelik mum içerisinde eğer bakacak olursak bu bölgeye, bu bölgenin yüzde ellisi bir e, direnç seviyesi olabilir. İkinci bir e, bölgenin ihlaliyle birlikte e, buradaki üst bölgenin tekrar bir direnç alan, alanına dönüşeceğini ben şu an için düşünüyorum. E, bununla birlikte birkaç faktör daha var. E, bir Mu varyantının e, tekrar piyasalar tarafında e, volatiliteyi arttırdığını e, son hafta gününde görmüş olduk. Bu da geçen yıl e, Şubat-Mart ayında e, psikolojik e, finansı tekrar yeniden getirebilir mi gündeme diye e, düşündüğümüzde şu an için bir e, böyle ihtimalin söz konusu olabileceğini, e, ancak bu ihtimallere karşı da dikkatli olmamız gerektiğini e, bu yönden bizi düşündürüyor. E, mumlara yönelik, yani fiyata yönelik e, şu an e, bu yorumları biraz yapmamız erken. Ancak e, piyasa tarafında ciddi kararsızlıkların yavaştan belirdiğini söylemekte e, fayda olacağını düşünüyorum. Zira e, Forex tarafındaki yaptığım video analizlerinde e, yarın e, sizler için o tarafta daha bir detaylı anlatım yapmaya çalışacağım. Orada <clears throat> özellikle endeks ve dolar endeksine gelen e, satışla birlikte e, altının aldığı tepki ve şu anki bulunduğu yeri önemli bir e, bant seviyesini bizlere gösteriyor. Buradaki verdiği tepkiler e, şu an için bizler e, bizim e, önem göstermemiz gereken seviyelerde yer alıyor. Bunlardaki olası e, yükseliş yönlü senaryolar burada Bitcoin tarafındaki yapabileceğimiz e, analizleri de değiştirecektir. Zira buradaki para akışının e, hangi yöne doğru olacağını bizler için önemli bir şekilde gösterecek bir sinyal oluyor. Şu an dediğim gibi e, Bitcoin'de ciddi bir düzeltmeler aslında gelebilir. E, baktığımız zaman artık momentumun şurada yine gündelik grafikte bundan hariç bir, bir şekilde yeni bir dalganın e, oluşumunda zorlandığını ve bir sonraki oluşan tepenin resmen bir boğa tuzağı, aslında resmen diyoruz da bu bariz bilinen bir boğa tuzağıdır. Burada da en tepe bölgelerde görünen e, tuzak hareketlerden birinin oluştuğunu ve bu oluşumdan sonra da karşı momentum değerlendirmesini bu seviyelerde yine ele aldığımızda yükseliş mumlarına nazaran e, düşüş yönlü işleme giden kırmızı mum hacimlerinin daha da büyüdüğünü ve şuradaki yükseliş bölgesindeki olan mumların hemen hemen e, hacimsel olarak bu bölgede oluşan kırmızı mumların boyutlarının biraz daha büyüdüğünü görebiliyoruz. Bu da yine bizler için önemli bir <clears throat> yan sinyal olarak kendini gösteriyor. Ee, Pazartesi piyasanın açılışı bu bölgede önemli olacaktır. Ee, şu an için e, bu tarafta dikkatli olmamızda tekrar tekrar e, bir fayda olacağını ben düşünüyorum. E, İlla ki bir trade yapılacaksa bu düşen trend içerisinde satış yönlü işlemlerin e, yapılmasında daha fazla bir fayda olacağını ben düşünenlerdenim. En iyi senaryoda bu üstteki direnç e, bandına temasında stopu kısa tutmak kaydı ile e, yeniden bir satış yönlü işlem açılabilir. Ve burada da yine elli iki seviyesindeki geçen direnç fanının e, temasını göz önüne koymamız gerekebilir. Bu az önceki bahsettiğim senaryonun gerçekleşmesi durumunda tabii bu e, direnç destek fanının pek bir işe yarayacağını söylemeyebilirim. Zira bu bizim için kısada olan bir destekti ve etkisini artık birkaç kere gösterdi. E, bir sonraki seferdeki e, bir, bir sonraki seferde yapacağı testin e, tepkisi biraz daha zayıf kalabilir ya da bu bölgenin e, göstereceği direnç pek etkili e, olmayabilir. Bununla ilgili hemen e, yaptığım bir diğer grafik çalışmam vardı. Burada da <clears throat> baktığımız zaman yine e, elli bin seviyelerine doğru bir e, geri çekilmenin muhtemel e, olabileceğini bir sonraki çekilmede e, daha e, güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii şu bölge önemli bir bölge. dört saatlikte bir e, önemli diyebileceğimiz ara bir direnç noktası. Bu direnç seviyesinin e, şuradaki şu an oluşan fiyat fiyatlanma bu bölge için bir pullback olarak e, yorumlanabilir. Bu pullback'in tamamlanması ihtimali e, dahilinde aynı zamanda da yine burada direnç e, fan çizgimizin de geçtiğini görebiliyoruz. Aslında birden fazla yine e, bir sinyal durumu burada e, oluşmak üzere diyebiliriz. Gerek hareketli ortalama, ortalamaların altında olması bu bölgenin oluşacak bir sonraki dört açlık zaman e, dilimlerinde bu ortalamaların da bu bölgeye gelmesi, aynı zamanda e, önemli bir e, destek seviyesinin kırılıp hacimli bir şekilde, özellikle bu, bu, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Hacimli bir şekilde kırılıp e, bu üçgen bölge içerisinde fiyatlanmanın devam etmesi satış yönlü işlemleri güçlendirecek e, bir diğer e, sinyallerden biri olarak yorumlanıyor. Burada hemen e, bu haftanın önemli bir risklerinin olduğundan bahsetmiştim. E, bunu gündemi takip edenlerin bileceği bir durumdur. Avrupa ve yine e, bazı gelişmiş ülkelerde piyasaların e, ve hafta sonlarının e, gündelik yaşam, e, sosyal hayata yönelik kısıtlamaların gelmesi ihtimal görünüyor. Tabii böyle bir durumun olması dahilinde geçen sene e, Bitcoin önemli bir e, düşüş göstermişti ve dört bin seviyelerine doğru bir e, düşüş kaydettikten sonra fiyatını tekrar toparlayıp e, bugünkü gördüğümüz altmış sekiz bin dolar zirvelerini bizlere yansıtmıştı. Şu an yeniden bir böyle bir ihtimal olma söz konusu mu? E, geçen yılki kadar olmasa bile e, en iyi senaryoda yine alt bölgelere doğru otuz bin dolar seviyesinin test edilmesi beklenebilir. Burada da önümüzdeki günlerdeki oluşumlar bizler için tabii daha net bir değerlendirme sunacaktır. Ancak bu bölgelerin gelmesi dahilinde otuz binlerde kademe alışını yapmak için e, önümüzde tutacağımız önemli destek bölgelerinden birisi olabilir. Artık bu şeyden itibaren e, şu özellikle gündelik grafiğe baktığımızda buradaki yine oluşan tepelerin, yani bir ikili e, tepe oluşturduğunu, güçlü bir direnç bölgesini oluşturduğunu söyleyebiliriz. E, bu ilk tepeden itibaren test ettiğinde yüzde ellilik bir e, testi e, Bitcoin tarafında gerçekleştirmişti. Şu an için bu e, hala mümkün mü diye sorduğumuzda genel manada hala e, mümkün görünebiliyor. Zira bu bant aralığına geldiğinde Bitcoin'de de, az önce de belirtmiş olduğum gibi yine e, tuzak hareketlerin olduğunu, e, yani tuzak hareketlerin bariz bir şekilde işte ortaya çıkabilmesi için önemli olan nedir? E, yükseliş mumunun oluşması ve yükseliş mumundan sonra oluşan e, kuvvetli bir satıcı mumunun veya da tersi yönde açılan bir işlem mumunun alt e, işlemin ters yöne ilerlemesiyle, işte o bölgenin kırılmasıyla birlikte belirlenecek olan bir e, böl-, direnç bölgesiydi ya da destek bölgesiydi. Bu alan içerisinde tam bu durumların gerçekleştiğini görebiliyoruz. Yani bariz bir şekilde e, bu bölgelerden artık Bitcoin tarafında e, bir süre e, alış yönlü işlemleri gündemden uzak tutmamız gerekebilir. E, elli iki seviyesinin yine bizler için önemli bir e, destek olma sebeplerinden biri daha vardı. E, burada oluşan bir hacimli satış mumu, engulfing mumu aynı zamanda bu bölgeden itibaren e, kendi etkisini de yine gösterdiğini e, görebiliyoruz. Şurada oluşan bir e, doji, e, iğneyi biraz daha alt bölgelere atsa da elli bin seviyelerine doğru burada kuvvetli bir alıcıyı bulup e, fiyatlanmayı üst bölgeye doğru gönderdiğini görebiliyoruz. Kısacası şu ara hala önemli bir e, destek bölgesi olarak görünüyor. Burada da bu bölgenin kırılımı ile birlikte satıcı tarafındaki işlemlerin önümüzdeki günlerde daha da e, güçleneceğini söyleyebilirim. E, burada dediğim gibi pazartesi, salı kilit bir rol oynuyor. Bununla birlikte piyasanın açılması ile de e, dolar endeksi, Amerikan on yıllıklarının iyi bir değerlendirilmeye alınması gerekiyor. Şimdi hafta başından e, yirmi iki Kasım'da yine e, birkaç kripto ile ilgili sinyal paylaşmıştım sizlere. Özellikle sol e, dolar grafiği üzerinde. Evet, e, sol grafiğini de yükledim. Ve şimdi sol analizini, teknik analizini incelemeye aldığımızda sol tarafında e, önemli bir destek çizgisinin kırıldığını görebiliyoruz. E, buradaki paylaşımı ben Twitter üzerinde sizlere e, yaklaşık iki yüz altı dolar gibi bir e, seviyeden itibaren yapmıştım. Ve yine grafiği hemen biraz yaklaştırıp baktığımızda yirmi bir Kasım e, şu bölgelerde, şu tarihlerde bunu sizlere bildirmiştim ve bu alandan itibaren bir e, alış yönlü işlemin yapılabilmesinde bir sıkıntı olmadığını Twitter'da yatırım tavsiyesi olmadan bildirmiştim. Buradaki bölge kırıldı. Ee, burada hala ya, e, panikli, panikletir, paniklettirecek bir durum bizde yoktu. Önemli bir e, direnç çizgisinin dört aylık zaman diliminde burada geçtiğini e, görmüştük. Ve fiyat bu bölgeye geldikten sonra hızlı bir şekilde yine kendini toparladı. yüz doksan bir seviyesinden itibaren ve iki yüz dolardan itibaren yeni bir alış kademesi ekleyerek iki yüz otuz iki dolar seviyesine doğru sol coin tarafında fiyatlanmayı sağladı. Şimdi buradaki değerlendirmeyi ele aldığımızda e, anlık olarak negatif bir görünümün e, bariz bir şekilde burada baskın olduğunu söyleyebiliriz. Tepede geçen bir e, direnç çizgisi ve bu direnç çizgisini üçüncü temastan sonra fiyatın e, bu bölgeyi kıramadığını e, ve buradan aldığı satış itki dalgasıyla birlikte alt bölgedeki e, direnç çizgisini kırdığını ve bu direnç çizgisinin alt tarafında fiyatlandığını görebiliyoruz. Aynı zamanda da alt destek bölgesinde bir e, tepkiyle birlikte burada yine bir alan içerisine e, sol coin'in fiyat olarak sıkıştığını söyleyebiliriz. E, bu alan içerisinde e, alış yönlü bir işlem yapmak şu an için e, riskli görünüyor. Zira bu tarafta alış yönlü işlemin açabilmesi için bu belirttiğim kırılmış e, direnç çizgisinin ve e, tepedeki gelen direnç çizgisinin kırılıp kırılıp e, fiyatı üst bölgeye göndermesi gerekiyor. Buradaki e, hacimsel duruma baktığımız, bakıldıktan sonra e, alış yönlü işlemler için fırsat kovalanabilir. Ancak e, bu hafta itibariyle tepki yükselişleri gelecek dahi olsa kripto varlıklar tarafında iyi bir e, görünümün olmadığını söylemekte fayda var. E, gündemde olan bu e, yeni koronavirüsünün varyantı gündemi bir süre daha meşgul edecek gibi görünüyor ve bunun yaratacağı endişeler e, bu tarafta da satış e, risklerini, e, satış dalgasını getirebilir ve bu durumun olmasıyla birlikte de solda e, dip bölgelerde be beklenen e, yüz on sekiz yüz yirmi bandı, kabaca yüz yirmi yüz otuz band aralığı e, gelebilir. Burada da yine dikkatli olmamızda fayda var diye düşünüyorum ben. avax tarafına hemen bir göz atacak olursak, özellikle avax'ta bir e, güzel destek çizgisi vardı ve bu destek çizgisini ben yine Twitter tarafında sizlerle paylaşmıştım. Şuradaki e, fiyatlanmanın destek çizgisine oldukça yakın bir şekilde seyrettiğini ve her temasından sonra fiyatı olması gerektiği gibi üst bölgelere göndermediğini ben sizlere belirtmiştim. Şu tepeden itibaren artık e, indikatörlerimizde negatif bir e, sinyaller üretilmeye başlamıştı. Bu da satış yönlü bir işlemin e, yakın olduğunu bizlere yine bir e, satış yönlü bir işlemin e, olabileceğinin belirtisiydi. Ve bu destek çizgisinin kırılımıyla birlikte şu bölge bizler için bir pullback oldu. Ve şu alandan itibaren e, bu tepe diyebileceğimiz fiyatlanmayı bu bölgede sağladıktan sonra bir pullback mahiyetinde fiyatı geldi, alt seviyelere doğru gönderdi. Burada da yine bizim belirttiğimiz önemli bir destek seviyesi vardı. İlk destek seviyesinin e, biraz zayıf da olsa yüz on seviyesinin alt bölgede de ortalama doksan gibi bir e, fiyat seviyesinin, ancak ana destek bölgesinin de yine e, önemli bir destek seviyesinin de şuradaki yetmiş seksen bant aralığının olduğunu ben belirtmiştim. Burada da şimdi yine e, farklı bir senaryo e, oluşmuş değil. E, satışa yönelik mumların daha hacimli bir şekilde alt bölge, alt destek bölgesine doğru ilerlediğini görebiliyoruz burada da. Ee, bu tarafta önemli olan özellikle şuradaki direnç çizgisinin kırılması ve fiyatın bu seviye üzerine çıkması itibariyle burada da yeniden e, olumlu analizler e, yapılabilir. Ancak şu an bulunduğu konum itibariyle e, alış yönlü işlemleri e, dikkatli bir şekilde değerlendirmekte fayda olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Ripple tarafına bir bakalım. Onun da orta uzun vadede oluşturduğu güzel bir grafik var. Özellikle şu alan içerisinde bir e, üçgen formasyonuna doğru fiyatın ilerlediğini görebiliyoruz. Bunun mahkeme süreci var ve bu mahkeme süreciyle de birlikte ortaya çıkmış bir e, yeni koronavirüsünün varyantının verdiği endişe ve tehlikeler e, önümüzdeki günlerde bir e, fiyatlarda baskılanmayı yeniden getirecek gibi görünüyor. Şayet bu olacak olursa, e, yeniden gündemde yerini e, tutacak olursa bu üçgen e, alt seviyeye doğru kırılabilir. Tabii bu formasyon boyutunun e, olduğu kadar alt bölgeye gitmesini beklemiyorum. Ancak e, geçen yılın Şubat-Mart ayında verdiği fırsatları yeniden e, verme ihtimali Ripple tarafında olabilir. E, mahkeme süreci özellikle e, bir e, boğa sezonunda, kriptoların boğa sezonunda denk gelmişti. Ve Ripple bu tarafta önemli bir e, rally kaçırdı. <clears throat> Ve bu tarafta da Ripple tarafında da e, özellikle bu fiyat düşüşü tekrar bir yaşanır da e, mahkeme tarafında belli başlı bir netlikler gelirse e, Ripple tarafında özellikle bu mega yükselişi bekleyen e, birçok yatırımcının e, istediği bu yükseliş e, bu sezondan itibaren gelecektir diye de ben düşünenlerdenim. E, bunun için de Yine işte önümüzdeki günlerin e, bize sunacağı, getireceği e, haberlere ve fırsatlara bir bakmamız gerekiyor. E, ben yine yeni fırsatların ufukta belirdiğini düşünenlerdenim. E, bununla ilgili de yine önümüzdeki dönemde e, yeni videolar yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar <clears throat> bugün e, fazla videoyu uzun tutmak istemedim. E, yine bir yirmi dakikayı bulmuş zaman olarak. E, kısadan bir kriptolarla ilgili sizlere bilgi vermek istedim. Genel manada aslında birçoğunun e, negatif yönde ilerlediğini görebiliyoruz. Hafta sonu olması itibariyle de aslında bu e, negatif zayıflığın biraz daha az e, piyasada e, baskınlığını yitirmesi beklenebilirdi. Malum hafta sonları kriptolar e, açısından benim düşünceme göre biraz daha hareketli, biraz daha volatil geçer. E, özellikle yükseliş yönlü işlemler biraz daha ön planda olur. Ama şu an baktığımız özellikle lokomotif diyebileceğimiz e, majör <coughs> e, grafiklerde, varlıklarda e, negatif bir görünüm oluşmuş gibi. Bu da benim pek hoşuma gitmiyor. Ve bu durumu da az önce sizlere belirttiğim haberle birlikte bir değerlendirmeye aldığımda benim vardığım sonuç bu. Tabii bu konu hakkında şu an için ne düşündüğünüzü bilemem. E, bu durum bu durumu e, maalesef zaman bizlere gösterecek. Bununla ilgili de işte bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak. Arkadaşlar fazla uzatmıyorum. Bugünlük de bu kadar. Ee, yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ee, analizini istediğiniz bir e, emtia, bir varlık olursa yine yorumlar kısmında belirtmeniz e, yeterli olacaktır. Forex ile ilgili analiz videosunu yarın yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.